Herkese merhabalar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız böyle düz renk bir yazma. Desensiz, içerisinde hiçbir desen yok. Reyhan İpek, Reyhan'ın böyle tek renkli yazmalarından. Rengim pişmiş ayva rengi olarak geçiyor hanımlar. Soğan kabuğuna da çok yakın bir renk. Bence ikisi birbirine çok çok benziyor. Pişmiş ayva rengi olarak iplerimi de o şekilde aldım ben. Burada zaten yazmamla Reyhan İpek yazmasıyla bu renk birbirine çok uyumlu. İpim de altın başak. Altın başağın numarası 111. Şöyle bakın, 111 numaralı ipim. Bugün yapacağımız modelimizde sadece bu tek rengi kullanacağız bu yazmamızın kenarında. Çok zarif duracak bir model. Ben ufak bir deneme yaptım. Hoşuma gitti, beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. İlk defa yapmıştım ben de. Şimdi sizlerle tekrar yapacağım. Taban zürafalarımı hazırladım zaten. Çok büyük değil. Bakın şu büyüklükte, orta büyüklükte zürafalarımı hazırladım. Şimdi hemen üst kısmımızın yapımına birlikte başlayalım. Evet, şimdi hemen şuradan ipimizi tutturarak başlayalım. İpimi tutturdum. Ve aynı gözlemenin içerisine girip bir tane buraya pırpır yapıyorum. Şu büyüklüklerde bir pırpırım var. Buradan yukarıya doğru ipimi alıyorum. Buradan da bir yandaki gözlememin içerisine batarak aşağıya doğru geliyorum. Burada aşağıya gelirken şurada birazcık bolluğum kalması gerekiyor. Aşağı inerken yani şurada bakın. Şöyle bir bolluğum var. Bunun olması gerekiyor. Şimdi buradaki boşluktan geçiyorum ve buraya tam orta kısmına gelecek şekilde şöyle önce ayarlıyorum. Tam orta kısmına gelecek şekilde ayarladıktan sonra düğümümü iyice sıkılaştırıyorum. Buralarda kesinlikle düğümlerimizin çok sıkı olması gerekiyor. Buradan da buradaki boşluğa batarak yukarıya alıyorum ipimi.
Burayı yaparken hanımlar şuradaki düğümlerimizin yan yana olması gerekiyor. Buranın hizalamasını yaparak devam edip gideceğiz. Minik bir tane K'mız oluştu. Yandaki gözlemenin içerisine batarak aşağıya doğru iniyorum. Gene buraları inerken buradaki bolluğa mutlaka dikkat ediyorum. Buradaki bolluğumu bırakmazsam model gittikçe küçülür. Boşluktan yukarıya doğru çıkıp tam düğümün karşısında olacak şekilde, yani yanında olacak şekilde şöyle düğümümü sıkılaştırıyorum buraya. Tekrar aşağıya buradan yandaki gözlemeye batarak aşağıya doğru iniyorum. Buraya inerken de gene şöyle bolluk olmasına dikkat ediyorum. Şimdi buradan geçiş yapacağım ve tam orta kısmına düğümümü getireceğim. Şöyle elimle parmağımla ayarlıyorum önce. Şuradaki düğümümün tam karşısına olacak şekilde ayarladıktan sonra sıkılaştırıyorum. Buradan tekrar buradaki boşluğa batarak yukarıya doğru çıkacağım ve buradaki düğümlerin yan yana olmasına dikkat ediyorum. Tam böyle yan yana olacak. Böyle olursa şuradaki hizamız hep eşit kalacaktır. Bozulmayacak yani. K yapımında düzgün gitmesi önemli oluyor. Bakın ikinci K'm tamamlandı. Şimdi buradan tekrar aşağıya ineceğim. Aynı işlemleri yapıyorum. Ben çok fazla K yapmadım şimdiye kadar.
Tam orta kısmına denk geldiğimde şöyle bakıyorum tam ortaya denk gelmiş mi diye. Ve yukarıya çıkıp düğümümü tam gene yan tarafına olacak şekilde alıyorum. Bakın böyle. Hemen buradan tekrar yana aşağıya ineceğim. Bolluğumu da bırakarak birazcık dikkat gerektiren bir model. Namaz örtülerinin falan alt zemin kısımlarında da genelde kullanılır. Tabii ki bizim modelimizin üst kısmı da var. Şimdi bu K'ları tamamlayacağız böyle. Üst kısmımızda yine bir işlemimiz olacak. Bu şekilde devam edeceğim ben K'larımı. Birazcık şöyle ilerleyeyim. Üst kısmımızın yapımına geçelim. Evet, ben buraya kadar ilerledim. K'larımı bu kadar geldim. Bakın. Şu an ütüsüz hali. Tabii ütülenecek henüz. Ütülenmedi. Şimdi şuradan başlayalım üst sıramıza. Şurada boşluğumuz vardı. Bakın şu kenarda bir boşluk bırakarak başlamıştık. Buradan başlayalım tekrar. Sıkıca düğümümü attım. Bu K'mın ortasındaki şu boşluktan geçiyorum. Buraya bir tane şöyle gözleme oluşturdum. Bunun içerisinden geçiş yapıyorum şimdi. Şöyle yukarıya doğru çıktım. Buraya da bir tane pırpır yapacağım. Şöyle. Buradan da bu iki tane K'mızın arasındaki köprünün olduğu yere şöyle gelip aşağıya doğru ineceğim buradan.
Tam orta noktasına. Bakın şu şekilde. Şimdi şuradaki gözlemeye geliyorum. Buna geri dönüyorum. Üst kısma bir tane pırpır yapıyorum. Aynı boyutlarda yandakiyle şu aradaki boşluğumdan da aşağıya doğru iniyorum. Hemen buradaki kağımın şu boşluğundan geçip gözlememi yapıyorum. Hep aynı hanımlar, yani burası da yukarı kısmımızda bu şekilde ilerleyecek. Düğümlerimizin çok sıkı olması lazım. Bakın bu şekilde. Çok zarif bir model. Şöyle şuradan tekrar. Üst kısmımızın yapımı oldukça keyifli böyle ilerliyor. Alt kısmında K'ların yapımında birazcık dikkat gerektiriyor. Yamulmaların olmaması için falan dikkatli yapmak gerekiyor yani. Ama kısa bir süre yaptıktan sonra ona eliniz çok güzel alışıyor yani. Şöyle tam orta noktasına. Tek renk bütün yazmalarınızı yapabilirsiniz. Çok yakışacak bir model. Farklı da duran bir model. Yani böyle bakıldığı zaman biraz karmaşık gibi görünüyor ilk bakışta ama aslında karmaşık değil.
Şöyle tekrar bakalım. Bakın böyle. Ben şöyle birazcık daha ilerleyeyim hanımlar. En son haliyle, modelimizin bitmiş haliyle ve yazmamızın üzerinde duruşuyla tekrar birlikte bakalım. Evet, bakın. En son haliyle bütün üst kısmını da tamamladım. Gerçekten çok zarif oldu. Şöyle iyice yakından göstereyim. Çok çok güzel duran böyle çok zarif bir model oldu. Ben çok beğendim hanımlar. Yani sonuçtan çok memnun kaldım gerçekten. Tek renk yazmalarınıza çok çok yakışacak bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu modeli özellikle beyaz, krem ve pudra renkli yazmalarınıza da yaparsanız onlarda da çok güzel görünecektir. K'lardan sonra diğer kısımlarda oldukça kolay. Sadece K'ları yaparken biraz dikkat gerektiriyor. Eliniz alıştığı zaman oraları yapmak da çok keyifli, inanın. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım olursa şöyle yakından tutayım. Burası bizim işlemeleri yaptığımız, iğne oyasını yaptığımız yönümüz, kısmımız. Burası da diğer taraftan görüntüsü. Bakın şöyle. Direkt yazmanın üzerinde çok belli olmuyor ama şöyle tuttuğumuzda daha belirgin. Ben bu modeli yazma karşı taraftan yapıyor olsaydım eğer 180-190 TL'den aşağıya yapmazdım hanımlar. Çünkü bu taban kısımların K'larının yapımı hem birazcık dikkat gerektiriyor hem de bizi biraz uğraştırıyor. Yani hemen olmuyor açıkçası. Onun için de aşağı yukarı 180-190 TL civarında olurdu diye düşünüyorum. Sadece fikir amaçlı söylüyorum tabii ki fiyatları.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Abone olup bildirimleri açarsanız da yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Şöyle bakın, yazmanın içerisindeki duruşunu da göstereyim. Bunun rengi zaten çok hoş bir yazma. Geçen sene de çok modaydı. Bu sene de gene bu yazma, bu renkler çok moda. Şöyle şu taraftan. Yazmamın üzerinde duruşu da bu şekilde. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız eğer bu modeli kaydetmeyi unutmayın. Modele kolay ulaşmak için kaydetmeyi unutmayın. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlara da modeli gönderebilirsiniz hanımlar. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.